Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün koskocaman versus mini minnacık Legoları karşılaştırıyoruz. İlk önce motorlardan başlamak istiyorum. Şimdi ilk önce büyük ve küçüğün motorlarını karşılaştıracağız. Gerçi bildiğin şunu gösterebilir miyim bilmiyorum motorunu. Ee, gözükmüyor bu arada, biraz şey gözüküyor. O yüzden özür dilerim. İşte bunun şimdi bunun motoru, bakın şimdi çıkarayım. Bunun motoru şu kadar ya. Kocaman ya. Şimdi bu da bildiğin Formula bir. Bunun motoru Formula bir kadar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar bir fark var arada. Sonra başka şeylere gelirsek de mesela ne? Ne gelelim? Ha, e, tekerlek. Şimdi bunun iki tane tekeri, hatta aynen iki tane tekeri bunun kadar. Bunun dört tane tekeri bunun çeyreği falan yani. Çeyreği falan değil. Hatta bak göstereyim. Bak şu kadar büyüktür. Ee, böyle işte pek dalgalı çıkıyor ama. Her neyse. İşte bak e, şimdi bunun e, şeyleri, kontrollerini şuradan yapabiliyoruz. Şuradan yapabiliyoruz. Çevirerek bakın tekerleklere. Bunun da işte normal ha, böyle hiç yön veremiyorsun. Normalde gidiyor. Düz verince ses çıkıyor. Çok kötü ses çıkıyor. Ee, işte bu kadar yani. Daha ne iş yapayım? Mesela şunun şeyi e, kuyruğu mudur nedir? Bu kadarsa ken bununki bu kadar. Hatta şu bu, bunun bunun kadar. Ya öyle bir şey. O kadar büyük ki. Bu da mini minnacık. Altına bak şöyle. Bunun altını şimdi gösteremem. Neyse. Yandan şöyle bakışı da böyle. Şöyle. Böyle işte. Bunu da şöyle göstereyim. Ah. Hatta bunun şeyi de var. Dur. Nasıl yapacağız şimdi? Ee, oh, pardon. Şimdi şuradan bir çıkaralım. Ama nasıl? Aha. Bak bunun şeyi var. Ee, oyuncağı. Oyuncağı derim şeye. Sürücüsü. Ama bunda yok. Onun nedeni büyük ihtimalle buraya oturacak bir yerin olmaması yani. Bak.